Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber info teknik analizine bakacağız. Arkadaşlar, infoda bir düşen yapısı vardı. Şuradan bir dip geldiği için oradan bir trend yapısını çizelim. Ve kanal yapısı da bu şekilde gözüküyor. Gördüğünüz gibi haftalıkta gelen bir al sinyali yavaştan hareketli ortalama kanalında üstüne çıkmayı hedefleyen bir hissemiz var. Buradan baktığımızda hedeflerin yani otuz liralar olduğu gibi gösteriyor. F K'sına falan baktık mı? Cidden güzel seviyelerde. Buradan değerlendirmenizi tavsiye ederim. Stoplu bir şekilde de değerlendirebilirsiniz. Info'nun şöyle günlükteki yapısına bakınca da yeşilleştiğini görebiliyorsunuz. Yani artık buradan yavaş yavaş momentum yukarıya doğru kayabilir. Şöyle bir dirençlerine bakalım. bir doksan iki lira toplama kanalı gördüğünüz gibi. Sırası sıralı dirençler dört altmış yedi en üst direnç. Şu an iki elli yedi kırıldığı için şu an için hedef iki doksan üç, üç doksan sekiz ve dört altmış üç direncimiz var. Değerlendirmek isteyen arkadaşlar devam edebilir. En kötü yapacağı nokta dört yetmiş seviyeleri, oradan belki red yer. Ama benim görüşüm uzun vade, e, olarak otuz lira seviyesini denemesi olur. Buradan düşüş gelip devam edebilir yavaş yavaş. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya like atmayı unutmayınız.